600. Haftasındayız. Pandemi döneminde de mücadele durmadı. Sosyal medyadan da mesajlarla devam etti. Neler söyleyeceksiniz 600. Haftada?
Evet, Diyarbakır'da 2009'da başlayan ve 600. Haftaya gün itibariyle, bugün itibariyle girdiğimiz Cumartesi annelerinin adalet arayışı sürüyor. Bilindiği gibi çok az kesimin aslında sesimizi duyduğu, annelerin sesini duyduğu bu eylem, bu Cumartesi anneleri eylemi maalesef bundan 101 hafta önce Diyarbakır Valiliği tarafından keyfi olarak yasaklanmıştı.
Hı hı.
Şu anda pandemi hastalığından dolayı da aynı zamanda ve valinin öncesine valinin yasaklanmasından kaynaklı İHD şube binasında gerçekleştiriyoruz bu eylemi.
Hı hı.
600 haftadır annelerin tek talebi var. Her zaman söylediği, dile getirdikleri. Çocuklarımızın akıbetini öğrenmek istiyoruz. Adalet istiyoruz. Failler cezalandırılsın istiyoruz. Bunu dile getirdiler ve dile getirmeye devam ediyorlar. Biz de buna ses olmaya çalışıyoruz. Biz de olabildikçe kısıtlı imkanlarla elimize geldikçe annelerin sesine ses katmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Bu minvalde belirttiğiniz gibi aslında izin verilmeyen, yasaklanan Cumartesi Anneleri eylemine uluslararası destek de vardı. Bu son dönem içerisinde uluslararası destek görebiliyor musunuz? Yine bu konuda en azından açıklamalar yapılıyor mu?
Yani bu pandemi hastalığından dolayı, Covid-19'dan dolayı
Hı hı.
biz maalesef sosyal medya üzerine ancak bu açıklamalarımızı yapabiliyoruz ve ciddi anlamda bir destek görüyoruz diyemeyiz.
Evet. Hı hı.
Şimdi genel olarak zaten vicdanlı ve duyarlı insanların bu annelerin sesini duyduğunu gerçekten biliyoruz.
Hı hı.
Çünkü yani eylemin amacını, eylemin gayesine bakıldığı zaman çok masum ve çok da annelerin yerinde olan bu taleplerinin aslında her vicdan sahibi olan kişinin duyması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü ağırlıkta 90'lı yıllarda çocukların başına gerçekten felaketler getirildi. Kimisi Toroslarla alındı, beyaz Toroslarla alındı, kimisi iş yerinden alındı, kimisi gece yarısı evinden alındı ya da yolda giderken alınıp gözaltına alınıp kaybedildi. Ve bu anneler bunların hesabını soruyor, bu çocukların hesabını soruyor. Diyorlar ki çocuklarımızın akıbetini açıklayın, başlarına ne getirildi biz bunu öğrenmek istiyoruz ve o faillerin cezalandırılmasını istiyoruz. Aynı zamanda annelerin bir talebi, insani bir talep, Öldürüldüyseler de çocuklarımızın bir mezarı olsun istiyoruz. Bu anlamda şimdi duyarlı insanların elbette desteği oluyor. Seslerini duyuyorlar, sesimizi duyuyorlar. Fakat bu hastalıktan dolayı özellikle yani ciddi bir destek görüyoruz diyemem.
Hı hı. Anlıyorum. Peki pandemiden önceki döneme gidersek sonuçta 600 haftalık bir mücadele bu. Yasaklamanın ardından hangi zorluklarla karşılaştınız? Tekrar bir yasaklama girişiminde bulundular mı? Örneğin bu eylemleri de, bu oturma eylemlerini ve kayıp yakınların eylemlerini pandemi olmasaydı da bir zorlama, bir yasak mümkün olacak mıydı acaba?
Yani demin belirttiğim gibi zaten 101 hafta önce Diyarbakır Valiliğinin keyfi bir yasaklamasıyla karşı karşıya kaldık.
Hı hı.
Galatasaray'da olduğu gibi Galatasaray'da 802. hafta bugün itibariyle yapıldı. Bizde de 600. hafta.
Hı hı.
Galatasaray'da olduğu gibi yasak geldiği gibi aynı zamanda Koşuyolu meydanına da, yani yaşam hakkı önündeki açıklamaya da yasak geldi.
Hı hı.
Yani bu bir bütün olarak aslında hani yaklaşım aynı ve aynı zamanda da zorluk çıkarmak. Halbuki annelerin oraya gelip bir açıklamada bulunmaları, hiçbir slogan atmamaları ya da bir çocuğunun fotoğrafını kaldırıp evladım nerede diye sormaları kadar masum bir eylem biçimi yoktur. Ama ne yazık ki keyfi olarak birilerinin bunu yasaklanması açıkçası anlaşılır gibi değil.
Hı hı.
Ve bunlarla karşılaşıyoruz. Biz örneğin Kayıplar Haftası'nda belli etkinlikler gerçekleştirmek istedik. Maalesef izin verilmedi. Yani bütün girişimlerimiz de sonuçsuz kaldı.
Hı hı. Çok teşekkürler Sayın Adnan Orhan verdiğiniz bilgiler için. 600. Haftada bu uzun soluklu mücadelenin devam edeceğini biliyoruz. Bunu da Artı TV ekranlarından seyircilerimize yansıtmaya devam edeceğiz.